Efendim, şöyle bir soru var. Abdestliyken yüze ve ele alkol içeren krem sürmek abdesti bozar mı? Hayır, abdesti bozmaz. Yani alkol sürmeniz, yani alkol içeren krem sürmeniz elinize, yüzünüze namazı, abdeste engel değildir. Ama abdest alırken, abdest aldıktan sonra daha doğrusu namaza durmadan önce alkol içeren krem sürmüşseniz hassasiyetten ötürü, zaten alkol uçucudur, kalmaz. Bununla beraber hassasiyetten ötürü elinizi yıkamanızda sizi rahatlatır diye düşünüyoruz ve fayda olduğuna inanıyoruz. Dilerseniz yıkarsınız, dilerseniz yıkamazsınız. Yapacağınız namaz ve abdest Allah katında geçerlidir diye ifade edeyim. Aynı şey kolonya içinde geçerlidir. Efendim kolonyada sürseniz abdestinizi bozmaz ve zarar vermez diye ifade edeyim. Beraber.